Merhaba. Müzisyenliğin güzel taraflarından bir tanesi tabii her zaman bulunduğunuz yerin ya da gittiğiniz bir konser mekanının ilginçliğinden geçiyor. Dışarıda çalmak, biraz geri gidiyorum çünkü gözlerim görmüyor. Dışarıda çalmak ne kadar zor ve sevimsiz olsa da genellikle çaldığınız yerin etkileyici olması tabii her şeyi değiştiriyor. Şu anda Almanya'nın en güneyinde, yani arkamdaki dağların hemen arkasında Avusturya sınırı başlıyor. Ve çok ünlü bir <laughs> mekan var. Almanya'nın en çok ziyaret edilen yerlerinden bir tanesi Neuschwanstein Kalesi. Hemen arkada dağların ortasında küçük görüyorsunuz. Orası esasında müzik tarihi açısından da çok önemli bir yer. Orası Richard Wagner'in de en büyük destekçilerinden birisi olan Bavyera Kralı 2. Ludwig'in hayatının sonunda yaptırdığı ve bittiğini göremediği ünlü kale. 1869 yılında yapımına başlanan bu kale kralın ölümünden daha sonra tamamlanmış. Disney'nin kalesine de ilham kaynağı olmuş bir kale burası. Wagner'in gelebilmesi, Wagner'in burada beste yapabilmesi için yapılmış, onun onuruna yapılmış bir ünlü kale. Yılda milyonlarca turistin gezdiği bu yerde, bu güneydeki Alp Dağları'nın başlangıcındaki bu mekana eğer bir gün yolunuz düşerse kaleyi görmeden gitmeyin derim. Ama online biletler için de bakın çünkü önümüzdeki 1,5 ay için hiç bilet yok şu anda. Şimdi konser zamanı.